Evet canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Evimize hoş geldiniz diyoruz değil mi anne?
Hoş geldiniz.
Evet canlarım, bugün Oğlak Burcu'na özel tarot falı açacağız.
Hoş bulduk.
İnşallah güzel bir fal olur. Lütfen sonuna kadar dinlemeye çalışın. Çünkü sonuna kadar farklı farklı kartlarına baktığım için e, değişik değişik şeyler söylüyor. O yüzden kaçırmanızı istemiyorum. Sadece videonun sonuna kadar tarot bakmıyoruz çünkü bütün kartlarımla açmaya çalışıyorum. Canlarım, bugün Oğlak Burcu'nuza tarot falı açacağız. İnşallah güzel olur diyorum. Niyetinizi hemen tutun ve izlemeye başlayın. Ha, abone değilseniz hemen kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı sakın unutmayın.
Bence de.
Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler Instagram adresimiz olan Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt bizde ulaşabilir diyorum. Ayrıca da canlarım, Ekim ayına özel çok güzel bir indirim yaptık. Lütfen bu indirim ayını kaçırmayın. Çok önemli, güzel bir indirim yaptık. İndirimi zaten yaptım. Bir indirim daha lütfen istemeyelim. Çünkü fazlaca güzel bir indirim yaptığım için tekrar ekstra bir indirim yapmıyorum. O yüzden ne siz üzülün ne ben üzüleyim, değil mi anne?
Tabii.
Evet canlarım. Ondan sonra ikinci bir kanal daha açtık bildiğiniz üzere. Bize destek amaçlı, bize destek olmak isterseniz orada da abone olup bildirim zilini açarsanız, bizi izlerseniz, beğenirseniz çok güzel olur, çok mutlu oluruz diyoruz.
Seviniriz.
Bugün o zaman Oğlak Burcu'na özel tarot falımızı açalım. <gasps>
Oh. Bu ne kız?
Oğlak Burcu, çok dikkat edin, bunu açacağım. Çok önemli bir kart çıktı. Lütfen sonuna kadar dinle, es geçme sakın diyorum. Ay şunu da basıveren de. Hmm, oğlaklar ne oldu kız size? Oo, <laughs> bundan sonrasını bunu koyarım işte.
Bu güzel. İşte bu güzel. <laughs>
Ha, oğlaklar, oğlaklar. Or. <laughs> Me, me, oğlak me de.
Vallahi.
<laughs>
<laughs>
Me, me derler. Geçilen me derler.
Geçinin oğlağı yavrusuna oğlak denir.
Me.
İneğin de.
<laughs> Keşke yılan burcu da olsaymış. Tam yılanlar özel o. Tıs tıs derdim onlara.
O var mı ki acaba kız?
Yok. Şey vardır, ne bileyim ben.
Eski şeylerde var olabilir belki yılan burcu, bilmiyorum ama. Bilmiyorum tam olarak.
<laughs> Evet bak, sonu güzel bağlandı. Evet Oğlak burçları. Lütfen sonuna kadar dinlemeye çalışın. Çünkü <laughs> vallahi çok acayip şeyler çıktı. İnanamazsınız. Anladınız mı beni? Sakın kaçırmayın.
Vallahi bence de.
<laughs> Evet Oğlak burçları. Gerçekten o kadar başarılı, o kadar zeki, o kadar kararlı, o kadar zafer odaklı insanlarsınız ki fakat hedefinize ulaşmaya çalışırken bazen yönlerinizi şaşırıveriyorsunuz.
Hı hı.
Yani yönünüzü belirleyemiyorsunuz. Bunda lütfen kararınızı, azminizi ve istikrarınızı lütfen bozmayın diyorum. Çünkü zaten Oğlak burçları eline şunu alsa bunu da yapar. Anladınız mı? O yüzden şu kafanızı çatallaştırmayın lütfen.
Becerikli yani.
Canlarım, istikrar, kararlılık, azim, hırs, motivasyon had safhada. Gerçekten hayalleriniz olsun istiyorsunuz. Fakat artık Fatma sağlam zeminli ilerlemek istiyorum. Bir çöküş daha yaşayamam ben artık diyorsun. Yani onu kaldıramam diyorsun. O zaman o çöküşü yaşamamak için ona göre adımlarını atacaksın baby. Ona göre garantici davranacaksın artık.
Evet.
Zaten bir darbe yemeği, bir çöküş yemeği daha senin hakkın yok. Bunu sen kendine yapma yani. Buna kendine yapmana izin verme. Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
Çok sabırsınız, sabırsızsınız Oğlak burçları. Lütfen sabır edin. Okey Fatma, ne kadar daha sabredeceğim diyorsun. Ama inan ki bitiş çizgisine az kaldı. Artık geliyor. Lütfen sabır edin diyorum. Çünkü sonuca varmak var. Zaten kaçınılmaz son sizin için gelecek. Ama bu son geldiğinizde biraz kalbiniz kırıklı olacak. Zaten şu an kalbiniz kırık. Gerçekten sırtınızdan, kalbinizden, her yerinizden bıçaklanmışsınız. Bu da neden? Beş para etmeyecek insanları on para verirsen böyle olur. Anladın mı?
On paralık değer diyeceksin ona.
Heh.
Doğru söylüyorsun.
Beş paralık insanlara on paralık değer vermeyeceksin. Anladın mı? O zaman sana kalan o e, beş paralık şeyini seni hançerlemek için kullanır.
İki buçukluk verir. <laughs> Evet, fazla verdim.
Hançer alır. Anladın?
Evet.
O yüzden şu değerin kendine ver kardeşim. Çok değerin varsa kendine ver.
Evet.
Bu kadar. Allah Allah.
İnanın bana, dün de dedim ya.
Hı.
Bir böyle hani değer verip de sırtından bıçaklanmak istemiyorsan, kendine değer vermek istiyorsan ne olursun bir mezarlık önünden geç ya da bir mezarlık ziyaretinde bulun.
Hı. Hı. Evet. Evet.
Ben bunu söyleyeyim size.
Vallahi çok doğru. Vallahi çok doğru. Sadece öteki tarafa götüreceğiniz şey ne biliyor musunuz? Bir adet pamuk, üç beş metre kefen, bitti.
Tamam.
Daha da yok. Acı çekmişin kendine kalır.
Sana <laughs>
Dert çekmişin kendine kalır. O yüzden hiç kendi kendini sabote etme canım benim.
Allah, mezarlığın içine ne telefon atı veriyorlar, ne ev atıyorlar, ne araba atı veriyorlar. Hiçbir şey yok kardeş.
Yani.
İnanın bana.
Evet. Lütfen beş paralık etmeyen insanlara on para vermeye çalışmayın. Anladınız? Beni anladınız siz.
Canlarım, bir paranın büyümesini bekliyorsunuz. Bilemeyeceğim. Yatırım olur, miras olur, bir şey almışsın değerlenmesini bekliyorsundur, olabilir. Ama gerçekten o kadar çok yüklü bir paranın gelişi var ki ne? Çok güzel. Vallahi Allah bizi de razı et Allah'ım.
Az kaldı, az kaldı. Ben de biliyorum.
Gerçekten talih kuşu var. Lütfen dikkatli olun. Lütfen paranız geldiğinizde kesinlikle bakın noktasına virgülüne kadar vurguluyorum. Kesinlikle kimseye söylemeyin. Çünkü etrafınızda paranız için dolaşacak fıtır fıtır kurtçuklar olacak. Onlardan uzak durun. Biliyorsunuz ama görmezden geleceksiniz. Fakat gelmeyin. Çünkü neden? Hırsızlık, dolandırılmak var. Sırf sen bu iki yüzlüleri, yalan söyleyenleri biliyorsun fakat görmezden geldiğin için zarar göreceksin. Parayı zaten bekliyorsun, eziyetini çekiyorsun. Geldikten sonra da al ben yemedim, al sen ye muhabbeti yapma kimseye. O yüzden kat cebine dursun, kimseye param geldi, pulum gitti deme. Okey? Oğlak burçları, bir geçmişte yaşamak var. Geçmişte düşündüğünüz insanlar var. Okey, onlar da sizi düşünüyor olabilir. Fakat siz fazlaca düşünüyorsunuz. Artık bu zamana dönemiyorsunuz onları düşünmekten. Geçmişte yaşadığınız olayları düşünmekten bugüne dönemiyorsunuz. Eskiye çok bağlısınız. Gerçekten o kadar çok eskiye bağlısınız ki iki eskilik de yan yana çıktığı için söylüyorum. Bugününüzü, yarınızı, yarından sonranızı artık kaçırıyorsunuz. Yani sadece bugününüz değil. Anlatabildim mi? O yüzden lütfen eskiyi biraz daha yavaş yaşayın. Okey, unutun demiyorum ama yavaş.
Hep geçmişi düşünme.
Heh.
Tamam.
Canlarım, evliliğinizde vicdan yaptığınız olaylarınız var. Okey, olabilir. Herkesin başına her şey gelebilir. Kimseye kınamam ben.
Evet.
İnsanoğluyuz. Herkesin başına her şey gelir. O yüzden fazlaca vicdan yapacağınız şeyleri ne demişler atalarımız? Keşke dememek için yapmayacağım. Anladın? Keşke diyorsan da artık keşke demeyeceksin. Bitti.
Evet.
Yapmışsın zaten. Bitti yani.
Yapmayacaksın ki keşke demeyeceksin. Deme artık, bitmiş.
Hı. Oğlak burçları, değişime ayak uyduramıyorsunuz. Lütfen biraz değişime ayak uydurun. Canlarım, evlilik hayatınızda şifa bulmak istediğiniz sıkıntılı durumlarınız var. Gerçekten evliliğinizde e, bir şeyler eksik. Bir canlılık, bir artık bir ölü toprağa <laughs> serpilmiş gibi bir evlilik var. Ee, bir şifa bulmak, mutluluk olmak, güzel haberler gelsin işte. Fakat bekliyorsunuz, sıkıntılar var evlilikte. Fakat bitiş noktasına geldiniz. Artık sabır etmeniz gereken son nokta diyebilirim. Lütfen bekleyin. Çünkü şifanız gelecek. Fakat sezgileriniz çok kuvvetli. Oğlak burçları.
Oğlağa bakıyordum değil mi?
Evet.
Heh, Oğlak burçları sezgileriniz çok kuvvetli. Fakat içinizdeki o sezgilerinizi, yaşam tarafından iletilen mesajları, rüyalarınızı dinlemiyorsunuz. Göremiyorsunuz. Bakmak ayrı, görmek ayrıdır. Anlatabiliyor muyum? Bakarsın, göremezsin. Sizde de aynı durum var. Dinlemiyorsun, dinlemiyorsun. Duyuyorsun ama dinlemiyorsun.
Evet.
Duymak ayrı, dinlemek ayrı. Anlatabildim mi? O yüzden dikkatli davranın. Çünkü sezgilerin sana zaten yol gösteriyor. Annenizden bir tavsiye var. Anneniz size tavsiye veriyor, yol gösteriyor. Şunu yapma, bunu yapma, vırt zırt derken gösteriyor. Ama neden annenin sözünü biraz dinlemiyorsun bey?
Anneler kötü söylemez kardeşim. Ben ya tamam dinlemezsen dinleme ama iyice düşün. Tart. Enine boyuna ondan sonra yap. Tamam.
Evet. Oğlak burçları. Şöyle bakıyorum kartı da. <laughs> Kartı da koymuyorum böyle. <laughs> Oğlak burçları. Hayatınızda bir duraksama var. Fakat bu duraksama fırtına öncesi bir sessizlik. Hayatınızda iyileşmek, yenilenmek istiyorsunuz ama bu sessizlik bittikten sonra iyileşme, yenilenme.
Evet.
Neden? İçinde bir fırtına kopuyor ama kimseyi e, kırmayayım, incitmeyeyim, üzmeyeyim derken içindeki fırtına seni yiyor, bitiyor. Ama bu da aha da şuraya kadar gelmiş kar. Burayı açtığında o fırtına kopacak. Ondan sonra gerçekten çok rahatlayacaksın, iyileşeceksin ve yenilenmek senin için o zaman başlayacak aslında.
Az kalmış kopmasına.
Zaten o kadar çok yorgunsun ki, o kadar yorgunluk var ki ama daha bu fırtınanın kopması için biraz daha beklemen gerekiyor. Çünkü daha henüz şartlar olgunlaşmamış. Sabret. Bakın atalarımız ne demiş? Üç gün ağzında pişir, dördüncü gün ye demişler. Ha, o yüzden üç gün ağzında pişir, fıtır fıtır konuşma herkese, sus, bir dinle.
Söyleyeceğin sözü. Tabii.
Sakin ol, içinde düşün, nasıl söylersem nasıl olur gibicesine düşünmen gerekiyor. Çünkü hata yapmanızı bir daha istemiyorum. Öfkeyle kakan zararla oturur derlermiş. Dikkat edin. Hayır, evlilik konusunda bakın e, bir mutluluk istiyorsunuz. Anlıyorum ben size. Burada da çık, burada da çıktı, burada da çıktı. Hayalleriniz var evliliğinizde hakkında bir sıkıntılar var. Fakat geçecek. Mutlu sonu kendinizi hazırlayın lütfen diyorum. Gerçekten kutlama var. Ee, ama dayanabilirsin.
Yani.
O dayanmak da sana kalmış şimdi. Ne diyeyim? Anlatayım.
Bas bas.
Neyi bahset? Ha, yükledim ben onu.
Öyle değil mi? Tamam iyi iyi tamam.
Yükledim. Hı hı.
Ben hani bas bas diyorum <laughs> ne bileyim.
Bas bas paraları Leyla ya, bir daha mı gelecektin ya?
Bir daha mı geleceğiz dünya?
Oğlak burçları. Oğlak burçları hani dedim ya evliliğinizle alakalı olabilir, beklediğiniz haberlerle olabilir, mutluluk istiyorsunuz ya. Ama yalnız uzunca bir süre sabır etmeniz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten manevi şifalanma, sanki Fatma anamızın eli ruhunuza değmişçesine bir şifalanma yaşayacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Fakat şu an o kadar çok sıkışmış, o kadar çok yalnızlaşmış hissediyorsunuz ki. Fakat bu şöyle bir yalnızlık değil. Ben yalnız kalmayı seviyorum Fatma. Bu değil. Siz zoraki bir yalnızlaştırılmaya itilmişsiniz.
Tabii.
Sıkıştırılmaya itilmişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani hapiste kalmışçasına bir sıkışmışlık hissediyorsunuz. Fakat bunu hissederken lütfen kaderinize, kaderinize müdahale etmeye çalışmayın. Tamam mı? Zaten şu an kaderinizi yaşıyorsunuz. Biraz daha sabredin, müdahale etmeye çalışmayın ama siz anlıyorsunuz. Üfürükçüleri gezmeyin yani, anlatabiliyor muyum?
Bana gelin de, bana gelin de.
Bana gelin.
<laughs>
Ben size heriflerim derim. <laughs>
Bu arada gerçekten okur üfürler. Onu da diyebilirim yalnız bakın.
Aa, gerçekten öyle durumlarınız olursa alo Fatma.
<laughs> Evet, olur.
<laughs> Canlarım. Oh. Bir teklif aldınız mı, alacak mısınız bilemiyorum. Ama bir evlilik teklifi gibi, bir evliliğe anlaşma gibi bir durumunuz var. Fakat verilen sözler güvenli ve tutarlı değil. Lütfen aklınıza zaten soru işaretleri var. Bu evlilikle alakalı. Aklınızda zaten soru işaretleri var. En ufak bir iğne ucu kadar bile bir soru işareti varsa o işten uzak durun. Beklemeye alın, yavaşlatın, durdurun, bir şey yapın. Çünkü o soru işareti büyür, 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 büyür seni kaplar. Anladın mı? O yüzden yapacak bir şey yok. Zamanı alacaksın. Fakat bir konu var. Seni tüketiyor, seni yıpratıyor. Fakat bu şöyle bir şey. Hani mum yanar etrafına aydınlık verir ya. Şu an için yanıyor ama inan ki etrafın aydınlık. Sadece şu anki durumun sıkışık senin.
Evet.
İleriki hayatın gerçekten çok iyi. Çok iyi. Yani bu şu an vah vah geberiyor muhabbetleri yapıyorsun ama sadece şu anlık. Anlatabiliyor muyum? O yangının geçecek, elbet o mum sönecek. Ama etrafın aydınlık. Biraz bakmayı değil de görmeyi dene.
Etrafına bakarsa görecek demek.
Evet, bakmayı değil görmeyi deneyin lütfen. Oğlak. Ey! Bu kumral erkek kim? Barışçıl, nazik, hareketli. Fakat yasak ilişkideki erkeği temsil eder.
Kim kız?
Yani aldatılıyor olabilirsiniz canlarım. Yapacak bir şey yok. <gasps> Uhuhu, oğlak burçları.
<laughs> Allah canını almaya.
Oo.
Bu ne bu?
Katineyi kaçırmayın. Sakın ha. Sakın ha.
Vallahi kaçırma. Sonunu beklen.
Ah, oldu mu?
Oy. Güzel, güzel, düzeldi.
İndi, indi.
Çok şükür.
<laughs>
Canlarım, hayatınızdaki insan, beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Herkese hitap ettiğim için böyle söylüyorum. Özel açılımlarda çat çat söylerim. Fakat hayatınızdaki insan, eşiniz, dostunuz, sevgiliniz, partneriniz, dostunuz, bilmem vırttınız, zırttınız kimse. O hayatınızdaki insan çok uyanık ve kurnaz bir insan. Bu kişiye karşı bırakın sevgililiği, arkadaşlığı, bilmem neyi devam ettirmeyi, bu kişiye karşı daha tedbirli olmanız gerekiyor.
Kaçın.
Gerçekten size çok kötü ve üzücü olaylar yaşatmış. Fakat sen diyorsun ki Fatma ben çok eziyet çektim, çok emek harcadım, şimdi bundan sonrası bırakamam. E ya halt edersin. Bu insan bağımlılık var. İçki, sigara, kumar gibi bir bağımlılığı var. Çok takıntılı olabilir.
Kıskançlık da olabilir ya.
Çok takıntılı olabilir.
Tabii.
Kıskançlık olabilir.
Tabii.
Bir insana illa bir tekme yumrukla şiddet uygulanmaz. Psikolojik şiddet diye bir şey daha var.
Ha? Ha?
Böyle takıntılı bir insan var. Ve bu size gerçekten çok üzüntü, gözyaşı, sıkıntı, öfke, canınızı yakmış, öfkelenmişsiniz. Ya siz o kadar yetenekli, o kadar yıldız gibi bir parlayan insanmışsınız ki. Ama siz böyle fışk diye yerin dibine sokmuş yani bu adam. Anlatabiliyor muyum?
Sizi etrafınızda soyutlayan insan varsa bil ki size zararlı. Bence de.
Evet, yani bütün enerjinizi, bütün her şeyinizi sıfırlayan insanlardan uzak durun. Seni yüceltecek insan gerekiyor. Seni yerin dibine sokup sokup çıkaracak adama gerek yoktur ya.
Yani ya. Yani ya.
Ama o kadar çok acelesin ki o oğlak burçları, o kadar çok acelecisin ki. Etrafında o kadar çok amaçsız insan var ki. Yani bakıyorsun senin de artık bir amacın kalmıyor yani, anlatabiliyor muyum? Çünkü zaten hepsi bir amaçsız. Bugünü kurtarayım yeter muhabbeti yapan insanlar var etrafında.
Şimdi dur. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Allah'ın verdiği nefesi boşa harcamayalım, tamam mı canlarım?
Heh.
Allah bize sağlıklı vücut verdiyse, nefes almayı da nasip ettiyse onu ölene kadar taşıyıp güzel güzel yaşatmak zorundayız bence.
Evet.
Hı.
Dostlarım, aynı hataları lütfen tekrarlamayın. Zaten siz yaptığınız hata bir daha tekrarlama. Çünkü diyorum ya, hata yapma lüksünüz yok. Bitti. Zaten çökmüşsün. İçin bitmiş. O hatayı yapmışsın ve sonuçlarına katlanmışsın. Bir daha o sonuçların katlanmak zor gelecek sana. O yüzden diyorum.
Hı hı.
Aceleci davranma, iyi düşün. İşlerin yoluna gidecek çünkü gerçekten mutluluk, güzellik, ee, sağlam temel olacak. Sağlık güzel. Fakat hayatındaki kişi o kadar çok güçlü istiyorsun ki. E, Fatma şeytan da olsa, bilmem ne, hayır da olsa, şer de olsa istiyorum diyorsun ama bunu yapma.
Sizin kendinizle sorununuz ne? Ki kendinize harcattırıyorsunuz üç kuruşluk insanlara.
Oğlak.
Yapmayın bunu.
Evet. Doğru söylüyor anne. Ne dedim? beş kuruşluk adama on kuruş vermeyeceksin ki.
Heh, ben üç dedim, sen beş dedin. <laughs>
Biraz yükseltelim. <laughs>
E doğru oluyor. <laughs> Ne yapalım?
Evet. Oğlak burçları, zihniniz karma karışık. Karışık düşünceler, düşünmekten kendinizi alamamak, çok fazla atıp tutmak var. Gerçekten tutamayacağınız sözleri kimseye vermeyin. Bu kadar.
Tabii.
Zaten kalbiniz incinmiş. Kalbiniz zaten herkesi kapatmışsın. Dargın ve kırgın bir insansın. Etrafına bir duvar örmüşsün. O duvar zaten içeri kimse almıyorsun. Sen de dışarı çıkmıyorsun. O duvarın içinde bitkin, yılgın, pes etmek, dibe çökmek, yorgun bir ruh haliyle sönüp gidiyorsun.
Evet.
Yaşın kaç olursa olsun, elli yaşında olabilirsin, altmış yaşında olabilirsin. Sen bu hayatı dert çekmeye gelmedin, kusura bakma. O lütfen o duvarı aç, gözünü aç, bir etrafına bak, kim varmış, kim yokmuş.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Oğlak burçları. <laughs> Üzüntülerinizi yatıştırmak için kendi içinize çekilme zamanınız geldi. Lütfen biraz kendi içine çekil. Anladınız mı? Her şeyde aşkı gördüğünde gerçek aşkı bulmuşsun demektir diyor. Yani bir aşkı bir insana lütfen bağlamayın diyorum. Şimdi daha iyi yaşayabilmek için, geleceğe ve özgürce bakabilmek için geçmişinden kurtul. Şu geçmişinizden kurtulmak zorundasınız. Affetmiyorsun, sırtına bir yük, bir yük, bir yük derkene altında eziliyorsun. Ya affedeceksin ya da diyeceksin ki Allah'ım ben affetmiyorum, içimden gelmiyor ama sana havale ediyorum. Bana bu dünyada göster. Ne için bana ettiğini benden daha bin beter olsun bana göster. Ama ben hakkımı helal etmiyorum, sana havale ediyorum. Benim üstümden bunun yükünü al diyeceksin. Bu kadar.
İnşallah.
Canlarım, her şeyin bir amacı olduğunu kabul et. Yani hayatında neyin olup neyin olmadığını kabul etmek zorundasın. Bir şey olmuyorsa demek ki o senin için hayırlı olandır. Bir şey oluyorsa demek ki hayırlı olan odur senin için. Üstüne gitme. Dedim ya hani kadere müdahale etmeye çalışma. Bibik. Tamam mı canlarım benim? Bırı bırı. Boş verin kız, üzülme. Vallahi değmiyor.
Değmiyor, gerçekten değmiyor.
Yani.
Yani ne desek boş.
Üzüldüğünüz insanlar mezarınıza gelmiyor.
Şimdi şöyle şu da var.
Bu kadar.
Bakın inanın bana. Tasa ettiğiniz, üzüldüğünüz şeyler o kadar boş ki. İnanın sizin sıkıntınızdan, benim sıkıntımdan, onun sıkıntısından fazla değil. Herkesin sıkıntısı var. Ve çoğu aynı, biliyor musunuz mu? Çoğu aynı sıkıntılar.
Ya şey diyorum hani mesela bazı
Ama tek götürdüğün mezara bir şey var.
ne var?
Sıkıntı.
Onu da götürmüyorum be.
Götürün götürün, o senin kafanda gidiyor. O yüzden.
Bilemeyeceğim.
Vallahi gidiyor. O geride kalana bir şey diyemem ama gerçekten Mezarlıkta gidiyor.
Şimdi
Tek götürdüğünüz o. O da kafanızın içinde olduğu için hayatım. Başka bir şey değil. Yani.
Yani o yüzden etrafınızda iyi insanlar biriktirin canlarım. Fesat, kötü, sinsi, yılan insanları uzak tutun canlarım. Tatlışlarım, bugün Oğlak Burcu'na özel tarot falımızı açtık. Talot, talot, talot. <laughs> Tarot falının yanında birçok kart daha açtım.
<laughs> Çıkaramadı. <laughs>
Kehanet, dişil enerji, Katina, Oracle kartlarımla da açtım. Lütfen inşallah güzel beğendiğiniz bir fal olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın ki biz de hem sizden daha çok destek görmüş oluruz hem de şevki gelmiş oluruz kız. Değil mi?
Tabii bu arada çok kitap okursa derse çalışırken dili de dolaşır, eli de dolaşır değil mi?
<laughs> Evet.
Ben onu açık az dolaş, ya az dolaştırmış, az şey yap diyorum, oku diyorum yani.
Evet. Evet canlarım.
<laughs>
<laughs> Ne yapalım hani? Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler direkt otomatikmen hemen Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt ulaşabilirsiniz canlarım. Özel danışmanlık yapıyoruz diyorum. Ondan sonra Ekim ayına özel çok güzel bir indirim yaptık. Çok güzel bir indirim yaptık. Lütfen bu indirimi kaçırmayın diyorum canlarım. Ve de ayrıca da ikinci bir kanal daha açtık. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı iki diye canım annem.
Evet.
O kanalımıza da bizi destek amaçlı abone olursanız on numara beş yıldız olur diyorum.
Bence de.
Ve size annemi bırakıyorum. Bıtır bıtır. Çıkıcı.
<laughs> Deli deli, vallahi deli, billahi deli.
Ben sana ne diyorum? Ben doktora gitsem ellilik alırım. Bırak otuz altı kırk altılı bırak.
<laughs>
ellilik rapor alırım.
Canlarım.
Sırf insanlara zarar vermeyeyim diye almıyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi biliyorsunuz bu fallarımız bizim hani abone olanlar için, olacak olan kişiler için de geçerli.
Yeah. Aboneyim abone.
Bütün her dostlarımız için dilekleri kabul görsün, mutlu olsunlar, huzurlu olsunlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sizleri seviyoruz canlarım.
Kapatıyoruz. Kapatın kızlar. Bırı bırı. Ee, ne diyor? Ee, şey e, Egelice konuşacağım şimdi.
Ne gibi?
Ee, şimdi biz gidip duruyoruz. Gidip duru.
Siz de geliverin gari.
Biz gidip duru. Bir dahaki videomuzda siz de geliven gari. Tamam mı canlarım?
<laughs> Oldu, bekliyoruz yani değil mi?
<laughs> Değil mi? Hadi görüşürük.
Hoşça kalın.
Hadi bay bay. Bıtır bıtır. <laughs>